Hemen N O B K tepki. Abi hentai kapa.
Sinema dünyasının üç büyük evreni var.
Yandık ya.
Yüzüklerin Efendisi, Star Wars ve Harry Potter. Yüzüklerin Efendisi'nin zaman içerisinde iyi kötü çok fazla oyunu çıktı. Star Wars da yine aynı şekil. Çok klasik oyunlara sahip. Ama Harry Potter
Oğlum.
çıktı. Star Wars
Ha, bir dakika. Şunu bir durduralım da. <clears throat>
da yine aynı şekil. Çok klasik oyunlara sahip. Ama Harry Potter? Hayır. Harry Potter'ın çıkan her oyunu düşük bütçeli film oyunlarıydı sadece. Hiçbir zaman yüksek bütçeli kendine özgün bir oyunu çık oyunu çıkmadı. Ta ki bugüne kadar. Sonunda insanların çok uzun zamandır beklediği yüksek bütçeli Harry Potter oyunu çıktı. Hogwarts Legacy. Ve eminim hepinizin aklında sadece tek bir soru vardır. Ve gönül rahatlığıyla size onaylayabilirim arkadaşlar. Evet, bu oyunda kedi sevebiliyorsunuz.
Kedi.
Kırmızı alarm arkadaşlar. Aralık ayından beri çıkan son beş büyük oyun. Callisto Protocol, Forspoken, Dead Space, Wild Hearts ve Hogwarts Legacy. Bu beş oyunun da tek bir ortak noktası var. Hepsinin optimizasyonu bok gibi. Yani bir oyun olur, iki oyun olur tamam da beş oyunun da üst üste bilgisayar tarafında bozuk çıkması beni çok korkutuyor arkadaşlar. Yani böyle sanki iki binli yıllara geri dönmüşüz gibi. Hogwarts Legacy'nin çok büyük optimizasyon sıkıntıları var. Hatta on altı gigabayt RAM yetmiyor bile oyuna. Arada yirmi yirmi bir gigabayt RAM bile yediği görülüyor.
Yuh.
Bu kesinlikle normal değil. Ben oyunu açtığımda ilk on dakika oyunu doğru düzgün oynayamıyorum bile. Sonradan birazcık düzeliyor. Umarım sadece kötü bir dönemden geçiyoruz ve bilgisayar portları düzelecektir. Düzelecektir değil mi arkadaşlar? Lütfen düzelecektir deyin.
Karakterin adı yine harika.
Hogwarts Legacy tam olarak Harry Potter fanlarının isteyeceği bir oyun olmuş. Normal bir Harry Potter fanı bir oyunda ne ister? Ben kendi karakterimi yaratayım istediğim gibi. Sonra dört büyük sınıftan birisine gideyim. O filmlerde gördüğüm Hogwarts okulunda istediğim gibi dolaşabileyim. Derslere gideyim. Filmlerde gördüğüm şeyleri yapayım. Sallayayım büyüleri. Harry Potter evreni dolaşayım. Ve bu oyunda bunların hepsi var. Ve bu mükemmel bir şey. Hatta bunlarla da sınırlı değil. Çok daha fazla kişileştirme, Pokemon yakalama ve Sims dört modu bile var lan oyunda.
Ney?
Bildiğin kendi odanı tasarlıyorsun. Eşyaları istediğin renkte, istediğin boyutta koyup Türk halısı bile ekleyebiliyorsun. Oyundaki tek eksik şey Quidditch olmuş. Oyunun başında hoca gelip diyor ki ne yazık ki yapımcı firma oyuna Quidditch ekleyecek zaman bulamadı. Bu yüzden bu sezon Quidditch olmayacak diyor. Aslında oyunun sahası falan da hazır yani. Belki bunu da bir gün D L C ile eklerler. Hogwarts Legacy açık dünya bir oyun. Bayağı büyük bir haritası var. Bayağı büyük. Bayağı ama. Ve bu haritanın sağına soluna sürekli ilgi çekici bir şeyler koymayı başarmışlar.
Bu mu çok büyük lan?
Bu yüzden boş Neredeyse her yerden bir tane zindan, lootlanacak bir yer veya bir yan görev bulabiliyorsunuz.
Don't Starve'ın bile daha büyük.
Zaten oyun bir Harry Potter oyunu olduğu için ya süpürgeyle ya da bir hayvanın üstüne binip gezmek çok güzel bir şey. Savaş sistemi nasıl derseniz, yani aslında oyunun ilk saatlerinde bayağı bir sıkılmıştım. Sürekli aynı tuşlara basmaktan ibaretti çünkü. Neyse ki oyunda ilerledikçe ve yeni büyüler açtıkça seçeneklerinizi bayağı bir arttırıp zenginleştiriyor. Bu da savaş sistemini bir yerden sonra zevkli kılmaya başlıyor. Ama gizlilik hariç. Yapay zeka o kadar kötü ki tüm oyunu görünmez bitirebilirsiniz.
Ya büyücü oyununda niye gizlilik?
Yapay zekanın önünde annesini öldürseniz adamın ruhu duymuyor lan. Hikayeye gelirsek. Orada patladım ben. Oyunun karakterleri ve hikayesi hiç ilgimi çekmedi. üç dört saat sonrasında tamamen saldım. Her diyaloğu geçmeye başladım. Ben bir Harry Potter fanı değilim, belki de bu yüzdendir. Belki Harry Potter fanlarını içine çekebilir hikayesi. Oyun otuz saat ve ben diyeyim yüz, siz deyin iki yüz tane görev var oyunda. İçerik anlamında bayağı bir zengin. O yüzden yedi yüz T L'lik fiyat garip bir şekilde bu oyuna uygun gibi gözüküyor.
Aynen.
Geçen seneki ben böyle bir cümle kuracağımı asla tahmin edemezdim. Kısacası Hogwarts Legacy birkaç sıkıntıya rağmen Harry Potter oyunu aşırı çekenlerin tam istediği oyun olmuş. Ben beğendim oyunu. Oyun Unreal Engine dört oyun motoruna geliştirildiği için modlanmaya da açık. dört beş ay sonra bir de güzelce modlayıp oyunu tekrar oynadım.
Ya. Sen bir kere Don't Starve diye gelmedin. Sen yalancısın. Yandık ya. Modlar yok mu? Kardeşim burada modlar ne olmuş? Yayında bir sorun göremiyorum.